Yamaha T-Max ile beraberiz. T-Max yani Thor'un çekici. Ama çekici olan çekici. Şöyle kısaca. Kaçlıktı bu?
130.
530'luk üstelik anahtarsız çalışıyor. Bagaj testi yapalım mı buna?
Buyurun. Şunu içtiğim için yapmayayım.
Bir şey olmaz. Motorda sigara içilmiyor diye bir şey yok.
Açık hava değil mi? Bagaj testi.
Bir saniye. Bagajı test edelim. Olacak, biraz daha zorlarsak olabilir.
Yani 3 aylığa kadar tamam yani. 40'ı çıktıktan sonra çocuğu buraya yerleştirebilirsin.
Aynen. Yerleştirebilirsiniz. Buraya bastığımız zaman yakıt deposunu açıyoruz. Kaç litre? Biliyor muyuz? Litresi.
Ezberimde yok ama 17 litre falan galiba. 14 ya da 17 litre.
Evet, 17 olabilirmiş. Tam emin değiliz. Evet, motorla ilgili anlatacağım şeyler var mı?
T mod ve S modu var. 61.100 lira. 2017 fiyatı. Ondan sonra 530 cc böyle 33,5 kW. Artık onun kaç beygire denk geliyorsa onu hesaplayın.
70 küsür falan mı oluyor?
Yok 50 küsüre geliyor. 55 falan gibi bir şey geliyor. Çok da güzel oluyor.
70 olsa güzel olurmuş.
Bir sigara içmek istemedim işte.
Olsun, sigara açık havada yasak değil. Henüz yasaklamadılar. Ama güzel motor yani, rengi de çok hoş. Şöyle gösterelim yakından. Hatta farlarını falan ben çok beğendim. Şöyle ince detay. Arkalar da disk fren.
Önde çift disk benimki. Hava kanallı.
Oo, çok iyiymiş.
Üstünde Dunlop lastikler var. Biraz garip bir lastik.
Anlık NMAX'ler de galiba Dunlop'ta geliyor değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum?
X-Max'lar Michelin City Grip'te geliyor. Bunların üstünde Dunlop var. Böyle bir Road Mart 3 diye bir lastik var üstünde. Görüyorsun biraz şey bir lastik. Performans odaklı bir lastik.
Evet, çok güzelmiş.
Ölçüsünü de söyleyeyim. 160 60 15 arkalar.
Hı hı.
67H yük endeksi de, onu da söyleyelim. Ya bu şey bir lastik. Spor bir lastik.
Hı hı.
Zaten onu hissediyorsun yani, bayağı böyle bir iyi asfalt istiyor, öyle söyleyeyim. Güzel asfalt istiyor.
Hı hı.
Ön tarafın ölçülerini de söyleyelim.
120 70 15. Bunda da 56H yük endeksi var.
Hı hı.
Zaten Sport Max Road Smart 3 diye bir lastik var ön tarafta da. Yine Dunlop tabii ki.
Hı hı.
Şöyle detaylar var. Burada LED var. Gündüz farları var şurada.
Evet, onları ben de çok beğendim.
Çok güzel çalışıyor.
Çok güzel olmuş.
Ya tipik bir aslında Yamaha'nın spor scooter ailesinin en tepesindeki, besin zincirindeki en tepesindeki makine bu yani.
Evet. Hı hı. Ben camı da çok beğendim. Cam da inip kalkıyor.
Camı onu göstereyim ama onun için çalıştırmam lazım. Şunu kapatalım.
Evet.
Ondan sonra
O detay çok iyi olmuş ama.
öyle.
Bir de aynaları falan da çok sevdim ben.
Tipik böyle güzel bir
Önce biraz sesini dinletelim olmazsa.
şöyle abi. Olsun abi. Buradan görünüm çok tatlı ya. İki göz, burun, şaşırtıcı.
Evet. Güzel ses alıyor.
Evet, mesela şöyle.
Bayağı kuvvetli yalnız.
Hissediyorsun. Egzoz bayağı yukarı doğru geliyor.
Evet.
Yolcunun dikkat etmesi lazım tabii. Burada ayakları açtıktan sonra.
Isınıyor mu acaba buraları fazla?
Zannetmiyorum. Burası bayağı korunaklı, bu koruması da var burada ekstra zaten. Egzozun kendisi şu. Bu koruması üstünde.
Hı hı.
Burada da ekstra bir koruma var. Görüyorsun.
Evet.
Yatmalarda, batmalarda falan. Sıkıntı olmasın diye. Bir arkaya oturayım bakayım.
Yalnız bayağı kaliteli plastik kullanmışlar motorda.
Çok çok çok. Her yeri çok güzel.
Buralar gayet yumuşak.
Burada bir tane göz var böyle çok derin. Benim bu 6 inçlik telefon da bile sığmıyor. Bak şöyle göstereyim.
Bayağı bayağı güzel yani.
Bunun en dibinde de şey var. Güç çıkışı var. 12 voltluk bir çıkış var orada. Görüyorsun. Şekilli, güzel.
Hı hı. Ve bayağı iyi yani, her şeyini çok kaliteli yapmışlar.
Çok çok çok.
Kadranlar falan da çok şık.
Olsun zaten canım.
Şöyle göstereyim. Gayet.
Kadrandaki detayları gösterelim.
Evet, ekranda bayağı modlar var.
Gel abi. Bak buradaki yol bilgisayarı hikayelerini göstereyim. Mesela şuradan menüden seçiyorsun mesela elcik ısıtma. Burada 3 kademe elcik ısıtması var.
Buralar.
Evet, elciklerde 3 kademe ısıtma var.
Vay.
Bunu buradan yine sıfıra getirdim. Koltuk ısıtması yine 3 kademeli koltuk ısıtması var.
Buradan böyle yine kapatayım.
Koltuk soğutması var mı?
Ondan sonra yok. O popoyu biraz kaldırdığın zaman oluyor.
Malum yaz havalarında.
Burada yol bilgisayarının özelliklerini görüyorsun. 4.9 litre <laughs> 4.9 ortalama tüketimi var.
Elim yandı. <chuckles>
Aldığımdan beri ben daha 18 kilometre yapmışım. 669 kilometrede motorda. Bu benzinle şu an full gibi. Sadece 20 kilometre gitti motor. 212 kilometre şey var.
Hı hı.
Menzili var.
Hı hı.
Buradan görebiliyorsun. Sonra buraya bir daha basalım. Burada şimdi ön cama geldi. Ön camı kaldırma indirme.
Ona bir önden bakalım biz.
O buradan bak. Ay, buradan menü, buradan cam hikayesinde yapabiliyorsun. Diğer fonksiyonları da buradan.
Nasıl?
Mesela menüyü buradan seçtikten sonra elçik, ısıtma vesaireyi seçtikten sonra ön camı seçtim. Bunu böyle yukarı yapacağım şimdi.
Hı hı.
Hop.
Şöyle onu ben ön cepheden göstersem daha iyi anlaşılacak galiba.
Tekrar.
Şöyle. Baya baya iyi bu yalnız.
Bu haliyle gayet yeterli. Bugün tabii çok az denedim bunu. Şu hale getirdiğin zaman bayağı bir rüzgar sesi bitiyor. Çünkü bu bayağı oturduğun zaman yani şöyle bir yere denk geliyorsun yani.
Hı hı.
Menünün altından bakmak istediğin zaman pek şey olmuyor. Çok rüzgarlı bir yerde eyvallah. Bunu indirdiğin zaman da çok iyi ama hani dersen ki yolcuya da gitmesin, o zaman bunu böyle kaldırıyorsun.
Hı hı.
Çok başarılı yani.
Evet.
Bir de espri güzel yani. Hani fıkı fıkı. Oturma şeyi çok rahat, acayip rahat. Yani böyle biraz tabii geniş motor.
Bayağı geniş.
Böyle oturduğun zaman çok hakimsin. Aynalar biraz uzakta. Manuel ayarlıyorsun tabii böyle.
Evet, aynaları biraz öne doğru yapmışlar ama galiba görüş açısı güzel aynanın.
İyi yani X-Max'tan biraz farklı hissediyorsun giderken. Hani biraz önde olduğu için alışmak gerekiyor. X-Max'a alışkınsan bunda biraz garipsiyorsun. Ama yani yine başarılı bir ayna yapmışlar bence.
Evet, ben de beğendim.
Bir miktar içeri doğru tutmakta fayda var. Hani belki biraz daha dışarıya doğru gösterse fena olmazmış. Yani dış bükey biraz daha olsa iyi olurmuş. Ondan sonra keyifli gidiyor yani, öyle böyle gitmiyor. Güzel gidiyor yani.
Hı.
Ama bir miktar böyle şey ses var. O egzozdan kaynaklı bir miktar sesi var yani. Yol bilgisayarı falan gösterdim ama burada mesela bu motorda şey var. Cruise kontrol var. Bak buradan açıyorsun cruise kontrolü. Fıtı. Bak.
Tamam.
Aynen burada bak cruise kontrol devrede.
Hı hı.
Onun da ayarlarını buradan yapıyorsun. Böyle hızlı. Tabii giderken yapıyorsun. Şu an yapamayız.
Evet.
Kapattık. Korna burada. Sinyaller burada. Şöyle fıtı fıtı. Zaten ya böyle tek şey ya da bastığın zaman da iptal edebiliyorsun.
Hı hı.
Burada el freni var. Böyle harş diye.
El freni?
Aha. Böyle aldım. El freni ben X-Max'te ne yazık ki yok.
X-Max'te var mı el freni? Yok.
Yani benim özlediğim şey. Benim önceden Burgman 400 kullandığım için çok işime yarıyordu. Özellikle böyle yokuş Yukarı park ettiğinde falan.
Şeylerde, Space'lerde falan kolda var. Bunu freni çekiyorsunuz, tık atıyor ondan sonra.
Evet, uzun bastığın zaman olur. Aynen.
Orada bir aparat var. Tam adını bilmiyorum.
Burada da modları değiştiriyorsun. Bu motorda çekiş kontrol var. Yani şu an sürekli 4 çeker abi.
Sürekli 4 çeker.
4x4. Badenaj yapmıyor. İşte S mod ve T mod diye iki modu var. Bunlardan bir tanesi daha performanslı gitmeni sağlıyor.
S mod mu?
İşte iki tanesi artık. Sen bul onu, ben bilmem. <laughs> Ben kullanıcıyım. Biniciyim sadece. Gibi. O tabii şey durumuna göre tekerleği daha patinaj yaptırmasın diye böyle güzel bir şekilde yapıyor.
Evet.
Böyle de oturabilirsin istersen. Böyle biraz daha öne gelmek istiyor böyle.
Çok büyük geldi motor bana ya.
Motor büyük.
Çok kalıplı. Kaç kilo acaba?
Motor bayağı. Söyleyelim hemen kilosunu. Ezberden konuşmuyorum.
Ha, yazıyor mu?
Bu keyless go olayına bayıldım ya. Bu gerçekten güzel. Bagaj devasa. Gördüğün gibi bayağı derin. Bunun içinde güzel bir tane şey var. Şunu kapatalım. Ses yapmasın. Kill switch'imiz var. Çok severiz. Benim eski motorda da vardı da X-Max'ta yok. Bak burada böyle bir şey var.
Bagajı Ümit Erdim'le biz ikimiz sığarız galiba.
Yani bir deneyebilirsiniz. Burada gördüğün gibi böyle bir aparat koymuşlar güzel. Onun altında normal plastik bir şey var.
Hı.
Burada bir hava demeyeyim de hani böyle pislikler gitsin diye bir delik olur normalde. Bunda yok. Şurada bir yer var. Belki orayı delersek olabilir. Tam emin değilim. Buna bakmak lazım. Belki oradan öyle bir çıkış sağlanabilir. Ama bu bagajı bayağı bezle falan silmen gerekiyor.
Güzel güzel, ışıklı mışıklı.
Işık olması güzel. Avantaj.
Bu kadar parayı verince de ampul koymuşlar yalnız burası da biraz enteresan. Böyle led falan.
İlk fırsatta bu motorun sahibi ilk fırsatta onu bir LED'e çevirir. Burada şey var, alet takımı var.
Çevir, evet.
Özel kendine ait yerinde tabii.
Aa, öyle mi?
Ya X-Max'ta da var o. Alt tarafta vardır.
Hı hı.
Buraya tam boy bir kask kesin sığıyor. İki tane tam boy sığıp sığmaması konusunda emin değilim. Denemedim daha onu.
İhtimal sığmıyor olabilir.
Yani bir tanesini şöyle koyarsam belki iki tanesi böyle kafa kafaya olabilir. Tam emin değilim ona. Ağırlığını sormuştun. Hemen söyleyeyim. Ruhsat üzerinden konuşalım. Belgeli olsun. Ağırlığı 216 kilo abi.
Güzelmiş.
Alet büyük.
Ama bu kadar kalıba da iyi yani aslında kilosu.
Yalnız şaka maka azami yüklü ağırlığını söylüyorum. 415 kilo. Yani iki tane 100'er kilo hemşe oturabilir motora. Onu anladık.
Evet.
33.8 kW olduğuna göre 1 nokta bir şeyle çarpı. Böyle 55 beygire mi denk geliyor? Öyle bir şey. Abi motorumuz muayyerdir. Daha 15 Mayıs'ta trafiğe çıkmış. Mükemmel. Aa, HGS'm de varmış.
<laughs>
Aa, ben HGS'm yok zannediyordum. Bunu yapıştırsak mı acaba? Bunu göstererek geçeriz.
Şöyle.
Niye yapıştırmamışlar onu?
Bilmiyorum.
Ben koltuğu falan çok beğendim. Derisi falan çok güzel ya.
Koltuk çok güzel.
Bunun üstteki deri mi? Gerçek orijinal deri mi? Bu değil değil mi?
Yok yani orijinalleri artık
Şu yanlarda farklı bir malzeme kullanmışlar.
şey, şurayla şurası farklı bir malzeme gibi duruyor.
Aynen. Ama suni galiba bu.
Tabi burada insan şeyi bekliyor tabi. Hani bu kadar para verdiğim bir motorda.
Evet. Deri bekledim ben açıkçası.
Şunun mesela ayarlansaydı güzel olurdu. Tamam çok konforlu ama bunun biraz beli böyle şu bel kısmı öne arkaya oynasaydı güzel olurdu.
Değil mi?
Bir sisi bar bekliyorsun ama bunların hepsi tabii ekstra.
Evet.
Yani bunu almakla bitmiyor. Bir de üstüne buraya sisi bar takacaksın, onu takacaksın, bunu takacaksın. Envai çeşit aksesuar var.
Aynen.
Öyle böyle aksesuar yok yani. İstediğin kadar yaparsın. Motorda şöyle bir şey var. Tabii alışman gereken, biz tabii sok çıkara alışkın olduğumuz için normal standart anahtarı da var da. Kapattım bitti işim mesela. Kilitledin. Kilitledik mi? Kapalı mı burası?
Hı hı.
Tamam. Benim telefonum kaldı tabii orada bak. Bak kaldı telefon. Ondan sonra açalım. Açtık. Açtık mı?
Telefonu vermiyor, yine taktı.
Vermiyor. Evet hala kilitli çünkü. Çözeceğiz. Çözeceğiz. Bunlar olacak. Açamıyor hala. Hı, şimdi açtım. Açamadı.
Kapak kalsın ama. <laughs>
Evet evet. Sevmedi motor beni ya. Buradan basayım.
Şimdi buraları biz muhtemelen sileceğiz.
<laughs> Belli olmaz.
Montaj sırasında.
Böyle bastığın zaman kapanıyor. See you soon diyerek hadi bay bay deyip öyle gidiyor.
Ama telefonu versin artık.
Telefonu versin diyeceğim. Telefon cebimde zaten benim.
<laughs>
Alet nalet.
Evet.
Alet nalet ya. 61 bin lira. Çok para. Çok çok para yani. Ya benim motordan 6 tane alabiliyorsun buradan.
Uuu, çokmuş.
Yani NMAX'in 8 bin lira diye düşünürsek kaç?
NMAX'ten bayağı bir alıyoruz o zaman. 6-8 tane falan alıyor.
15 tane alıyoruz.
Alıyor hemen hemen. Çok matematiksel şeylere girmiyorum ben. Ya alır herhalde. 15 tane motora ihtiyacımız olmadığı için bir tane böyle alabiliriz.
8 8 bayağı alıyorsun ya. 10 bin lira desem <laughs> zaten 6 tane alıyorsun işte. Biraz pis, kusura bakma.
6-10 tane falan alıyor maksimum yani.
Çünkü yoldan geldim. Bu detaylar falan güzel. Burada böyle bir şekilli şeyler yapmışlar falan.
Evet.
Disk frenler çok başarılı ya. Daha henüz tam sıkamadım ama göreceğiz bakalım.
Bir sıkın isterseniz.
Şöyle bir şey var. Bu şasi gibi gözüküyor ama bu plastik bir parça. Şasinin kendisi değil. Bunlar hep plastik buralar.
Hı.
Şasi tabii bunun altına gidiyor. Buradan başlıyor.
Ama güzel plastik.
Abi işte.
Koltuktaki deri hariç her şey <laughs> iyi bence.
Güzel güzel. Yani alet güzel. Bir de buralar kapalı. Ben bir tek şeye tutuluyorum. Benim mesela X-Max'ta burada ekstra bir tane şey var. Çamurluk var.
Hı.
Bunda yok o.
Onda galiba aksesuarlarda var öyle şeyler ama.
Muhtemelen vardır. Ama yani ben buraya ekstra bir tane isterim. Bir de T-Max kullanıcıları muhtemelen bunu uçurur. Süper Sport kafası. Bunu kaldırırsın. Bunu direkt buraya.
Apache mod yapıp
Ha evet. Olabilir. Ama bence böyle de hoş duruyor ya. Hiç sökmeye gerek yok.
tabii canım yani
Ama biraz oynak bir parça. Biraz sıkıntı çıkarabilir o.
normal normal. O kadar oynayacak. Normal yani. Oynar ya, bu oynayan bir parça çünkü. Sıkıntı yok onda. Öyle işte. Alet böyle. Bir daha bir çalıştırayım. Açtık. Bir kere bastık, geldi her şey. Welcome on board dedi kendisi. İyi diye çalışıyor abi.
Güzel bir sesi var.
İpek.
Bir İskender X-Pipe.
Akrep akrep. Buna güzel bir akrep. Telefonumuzu böyle koyarsak ne olur?
Bakın nasıl olur. Güzel bence orası aslında ama yanar.
Yanar yanar.
Yolda giderken.
Acaba bu şeyi eşya gözü olarak kullanabilir miyiz benzin deposunu? Bozuk para deposu olarak kullanılabilir yani. Ya belki şuraya bir şey isteyebilir yani.
Anahtar.
Şuraya aparat.
Şeyler var aslında. Çantalar var ya oraya. O çantalardan olabilir gibi.
Ya buraya bir şey daha olabilirmiş yani. Bir eşya gözü daha istiyor yani.
Evet. İyi olur ya.
Bir de bak motosiklette anahtarsız olmak bir garip geliyor ya. Hani bunu cebinde tutmak bir enteresan geliyor yani. Bunu ne yapacağım şimdi falan oluyorsun. Cebine.
Koyacak yer de yok şuraya falan anca.
Oraya koyacaksın işte, evet.
Ama bu kapak gelmiyor bize. Şey yaptı biraz.
Kapak bizi sevmedi ya. Aslında açık şu anda ama. Basıyoruz, çekiyoruz, geldi işte. Ama şu var. Sen o içindeyken kilitlersen yine açarsın da oldu da tutuldu. Boş ver, cepte kalsın.
T-Max yapıcılarına sesleniyoruz.
Yapıcını.
Güncellemede bu sorunu çözün arkadaşlar.
Evet abi. Yerine alalım motoru.
Bakın şu kapak. Bunu güncelleyin artık yani.
Bir de bir şey diyeceğim. Burada niye yok? Burada herhalde
Opsiyon.
sigorta kutusu muhtemelen burada.
Bir üst paketinde orada da kapak geliyor galiba.
Evet. Şeye bakalım, menülere bakalım. Bak TCS devreye girdi. Niye? Üstünde olduğum için mi acaba? Ha bir de Eco yazıyor mesela. Eco yazısı da var.
Kaç çekiyor 100 kilometrede?
Valla 5 litreye yakın yaktığı iddia ediliyor.
Çok değil mi?
25 kuruş. Zengin fakir belli olsun ya.
Çok yakıyor.
Vallahi yakıyor. Alet yakar. Şurada bir şeylere daha bakacağım.
Çok basarsanız 1 lira yakar falan.
34 derece şu an hava.
Hava çok sıcak bugün.
Bunlar değişmiyor şu an. Öyle.
Başka da bir numara yok. Bastım mı hard diye kapanıyor. Abi işte ilk fırsatta parayı bulunca alacağımız motor. İstiyoruz yani. Bak klik. Çok tatlı. Tabii bu kadar pahalı olmasındaki en önemli etken vergiler.
Değil mi?
Alet zaten pahalı. Bir de üstüne vergi gelince harika oluyor. Bu kuyruğu falan bana şey çok anımsattı ama.
Biraz köpek balığı havası var. Balina havası var.
Hani Burgman'lar, Markman'lar
Tam böyle balığın cinsini sezemedim ama var yani şöyle.
şey çok güzel ama ya bu stopların çift parça olması falan.
Çok güzel olmuş kesinlikle.
Çünkü yani seni geçip gittiği zaman beni ne geçti diye düşünüyorsun. Ha, T-Max'mış, tamam, sıkıntı yok. Çünkü bana oluyor bazen 250'likte giderken böyle ne geçti oğlum beni falan. Hani o da scooter'dı falan. Ha, bakıyorum T-Max, tamam, sıkıntı yok.
<laughs>
Kötü hissetmiyorum yani.
Torun çekici. Dıdıt dıt dıdıt.
Ya şeyi burada. Bak kilitledi kendini.
Bu güzel özellik ama.
Uzaklaşınca kilitliyor. Manetler burada bak. Ayarlı mayarlı. Bunları böyle yapamıyorum. Güzel. Mal güzel.
Mal Blue Cheese.
Japon Blue.
Aynen.
Japon Blue. Tabii sen şu an yine tatil işindesin.
Evet.